Odamda kendi dikey tarımımı yapıyorum. Gün 1. Bunlara hidrofonik tower deniliyor. Odamda olacağından dolayı küçüklerinden yapacağım. Şimdilik bir baskı aldım ve beraber birleştireceğiz. Tabi içerisinde su devir daim edeceğinden dolayı su sızdırmaması lazım. Bu yüzden bir gün boyunca içine su koyup bekledim. Gayet kaliteli olmuş, su sızmıyor. Bunun içinde su motoru olacak ve suyu en yükseğe taşıyacak. Amacım sensör ekleyerek akıllı bir sistem yapmak. Bu sistemde bitkiler yetiştirerek süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Bana destek olursanız çok mutlu edersiniz. Elektronikler biraz pahalı çünkü. Bu delikli parça da suyu dağıtmaya yarıyor. Ben hem üste hem alta koyacağım. Bu sayede alttaki de filtre görevi görecek. Bunlar ise fideleri tutmak için delikli yapısı sayesinde köklere su ulaşıyor. Suyun devir daim yapmasındaki en büyük amaç ise köklere oksijen gitmesini sağlamak. Şimdilik bir kat yaptım. Sonraki videolarda artıracağım. Gün 2'de görüşürüz.